Arkası 10. Tepe tırman sağ 1. 40 tepeli korkma yürüt 30. Sol 1,5 korkma yürüt geniş 80. Sol yarım 30. Tepe tırman sağ 1,5 kısa.
Ya aslında çok iyi performans sergileyemedik. İlk gün iki etapta lastik patlattık üst üste. Birinde bir 4 dakika kaybettik, birinde bir 2,5 dakika yakın kaybettik. Çıkmayacağını biliyorduk, çıkamazdı. Keyif almaya baktık. Genel klasmanda 4 dakika, 5 dakikaya düşürdük herhalde kaybı, bilmiyorum. Bakmadım daha. Keyifli geçti, güzeldi. Keyif almaya çalıştık.
Sol yok dibi dikkat. Orası yok. Sağ 90 50. Yavaş. Sağ yok 90. Aferin lan sana. 30. Sağ yok 20. Sol 3 kısa 10. Sol 3 kısa 10. Tepe arkası 10. Dikkatli. Sağ 2,5. 10 dikkatli iner. Sağ 2,5. Dibi sol 4,5. Dibi sağ 4,5'tan 5'e uzun.
Sezon güzeldi. Şampiyonluğa uğraştık. Olabilir miyiz diye çalıştık ama İstanbul Rallisi'ne kalmıştı her şey. Şanssız başladık. Olmadı, nasip değilmiş.
Bu sağ 4 bu. Böyle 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 doldu lan orta. Tepe ortadan 30. İkinci tepe dibi sağ. İkinci tepe dibi sağ 2,5.
Seneye inşallah daha güzel zamanlar yapacağımıza inanıyoruz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ bir kısa kes. Hemen sol 1,5 kısa. Hemen sol 1,5 kısa 30. Sol yok arkası 50 tepeli. Sol yok arkası 50. Sağ birden 2'ye normal. Sağ birden 2'ye normal. Dibi sol 1,5 geniş korkma. 30 tepeli 30 kaldırma yürüt. 130 gör. Sağ 1,5'tan 2,5'a fren. Sağ 1,5'tan 2,5'a fren dikkatli. Aferin. Tamam. Çok da abartma. Durdun. 20. Sol 3,5'lar köprü.
Çok açıyor araba.
Sol 3,5 <laughs> zor. Sol 3,5'lar köprü. Arkası 100. Köprüde fren, sol 4,5 kısa kes. Sol 4,5 kısa kes.
30. Sağ yok arkası 40. Sağ 2,5 geniş. Sağ 2,5 geniş. Dibi sol 2 kısa. Dibi sol 2 kısa. Dibi sağ 2,5. Sağ 2,5 30. Sol 3,5 geniş tam gaz korkma. Sol 3,5 geniş tam gaz korkma. 40. 40. Sağ 2 uzun. Dibi sağ 2,5'tan 3,5'a finish. Sağ 2,5'tan 3,5'a finish. Yürü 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 yürü. Tamam. 12.41.
Geçen kaç yapmıştık?
18 yaptık oğlum. Geçen ne oldu?
Ha. Millet ne yaptıydı?
Bilmiyorum abi. 30 geniş korkma. Sağ 1,5 tam gaz 50. Sağ 1,5 tırmanır 20. Tepe sağlı. Dibi sağ 1 30. Sol 1,5 uzun 40. Sol 1. 10 sol 1. Dibi tepeli sol 1,5. Hemen sağ 1,5 dikkatli. 30. Sağ 1,5 dibi sol 2,5. 40 metre 30. Sağ 1,5 hemen sol 1,5. 30 sağ 1,5 hemen sol 1,5 30. Tepeli sağ 3 finish. Tamam.
Kaç?
7.28.
Yeni kapı numarasıyla Efe Ünver ve Bahadır Gücenmez de.